Mehmet Aslan, dişlerin mi kaşınıyor oğlum? Isırma onu. Isırma oğlum onu, dişini acır. Mehmet Aslan. Oğlum neyle oynuyorsun? Hadi el salla, merhaba yapalım. Merhaba. Mehmet Aslan. Oğlum. Evet, şimdi de kapılardan oynuyorsun. Bu aslan burçlarının genel özelliği herhalde. Her yere dokunmak. Değil mi oğlum? Hadi gel oğlum, telefon al hadi. Mehmet Aslan, al telefonu al. Hadi telefonu al oğlum.
Ay, nereye attın oğlum? Telefonu al hadi oğlum. Mehmet Aslan.
Evet.
Eyvah eyvah, düşüyordun oğlum. Hayır. Hayır, öyle yapma. Kalk yerden oğlum. Hadi kalk paşam. Mehmet Aslan'ın elektrik süpürgesine verdiği tepki. Makine mi çalışıyor oğlum? Biraz korkuyor oğlum. Paşam. Babam. Yok oğlum, gel ben buradayım. Gel. Tut elimi. Gel oğlum, tut elimi. Paşam. Mehmet Aslan. Öyle yapma, öyle yapma canım.
Onun şey oluyor.
Korkuyor.
Yok, ben bilerek yapmıyorum.
Oğlum korkma oğlum, ben buradayım babacığım. Hadi gel içeri gidelim biz. Hadi içeri gidelim oğlum da. Ay akıllı oğlum. Hoppa. Mehmet Aslan gel oğlum. Oğlum bu tarafa gel. Ne yapmaya çalışıyorsun Mehmet Aslan? Evet, Mehmet Aslan uyku saati. Şu anda Mehmet Aslan'ı uyutacağız. Değil mi oğlum?
Yüzünü örtmeden uyumuyor oğlum. Kendi kendini örtüyor. Sonra e yapıyor. Ama televizyon izliyorsun oğlum. Hadi e yap babam. Böyle yaklaşık bir 5 dakika 10 dakika salladığımız zaman Mehmet Aslan öyle uyuyabiliyor. Sonra da onu yatağına koyuyoruz. İyi uykular oğlum.